Merhaba arkadaşlar, Muhammed Oyna Minecraft'ta hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta nasıl skin yapılır öğreteceğim. Bu YouTube'un Opera'mızı giriyoruz şuraya. Opera'ya giriyoruz arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ki Minecraft skin ya da isterseniz skin S R S işte Seart yazıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft Sky. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bu Propsy adlı bir yere giriyoruz. Uygulama. Mesela skin'in adını yapmak istiyorsunuz. Mesela şunu diyorum. Adını basmıyorsunuz, tıklamıyorsunuz. SK 8 ERC 1. Şimdi adını öğrendik. Yadda saklamak için deftere yazabilirsiniz. Şuraya giriyoruz. Bendeki 5.1, bendeki Dani Panov'du adı. Şuraya yazıyorsunuz. Enter'e basıyorsunuz arkadaşlar. Tıklayınca bunu giriyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi F5 ile gördüğünüz gibi arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İşte gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Hoşça kalın.